Bana bak lan lavuk, senin var ya ananın amına nükleer bomba atarım, sen hala ne konuşuyorsun göt laneti, ananın amına füze atarım. Orospu çocuğu, o profil ne lan rezil köpek. Kardeşim benim profilim Sigma profili, anladın mı? Sigma profili. Bana bak lan orospu çocuğu, senin var ya ananın amına nükleer bomba atarım, konuşma lan orospu çocuğu. Allah'ını peygamberini.